Bahadır'ı yazın ve bizler de Bahadır'ı gönderelim gibi bir takım cümlelerde bulundular. Yani yine orada bir takım e, saygısızlıklar yapmaya, arkadan bir takım kirli oyunlar çevirmeye çalıştılar. Çünkü bunun aynısını Abidin Özşahin'e yapmışlardı. Fakat biz Buket'in elenmesini, Noyan'ın elenmesini tabii ki bekliyorduk. Ki ben Noyan'a yazdığım e, açıklamada da, aynı zamanda Buket'e yaptığım açıklamada da bunları belir- belirtmiştim. Ve aynı zamanda Buket potaya yazıldığı an e, kıyafetlerini toplamaya zaten başlamıştı. Bu kaçınılmaz bir gerçekti ne yazık ki. Ama Buket, e, ben bu haftaki Buket'e ayırdığım haber başlığında da belirttim. Şöyle bir olay var. Buket burada her daim kendisine yapılan saygısızlıklarla, kendisine yapılan iftiralarla ve karalamalara karşı çizgisini bozmayan ve üslubunu hiçbir şekilde bozmayarak tartışan tek yarışmacıydı diyebilirim. Ve aslında bizler hepimiz Buket'i karşı dedik. Buket'i e, güçlü olmamakla suçladık. Ama aslında doğru olanı Buket yapmış. Çünkü buradan çıkarken çok iyi bir insanlık dersi verdi Ütopya'ya ve Ütopya'yı izleyen herkese. Yani baktığımız zaman herkese hakkını helal etti ki o adamlar Buket'e karşı yönelttiği bütün sorulara, Buket'e karşı yönelttiği bütün o ağır ithamlara kendileri düşmüştü.
Hı hı.
İhanet ettin dediler, kendileri kız arkadaşlarına ve Altar'a yaptılar. Sırttan vurdular dediler, kendileri grup arkadaşlarına yaptılar. Ama Buket bütün bunların hepsini yuttu. Ama gerçek her zaman iyilerden yana olduğu için hepsi gün yüzüne çıktı ve Buket'in bence Allah'ın sevdiği kuluymuş, ütopyasını tamamlarken arkada soru işareti bırakmadan gitti. Yani kimse Buket'in Ütopya'dan çıktıktan sonra ne ihanetle alakalı bir sorusuna cevap bulamadı, ne de herhangi bir şekilde e, onun sırttan vurduğunu, grup değiştirdiği için kötü. Çünkü aynı şeyi Buket'e yaptıkları gibi Kuretülay'ına ve Altar'a yaptılar. Ve aslında bunların yapı, yapanların değil, aslında yapılanların ne kadar mağdur olduğunu gördü halk.
Hı hı.
Ve dolayısıyla ben Buket'in elenmesine çok üzüldüm. Buket gerçekten de ütopyası olan, ne yazık ki burada tiyatro ile alakalı bir şeyler yapmak istiyordu. Şanssızlıklar yüzünden yapamadı. Ama ütopyası olan ve finali hak eden biriydi. İyi bir yarışmacıydı diyebilirim. Keşke kalsaydı ama gideceğini biliyorduk. Bizleri çok üzdü.
Hı hı. E, Buket buradayken en sık vakit geçirdiği isim Tuncay'dı ve e, Buket'in gitmesiyle birlikte Tuncay şu an yalnız kaldı.
Evet. Evet.
E, şimdi bazı izleyicilerimiz senin e, okul kalabalıkken yaptığın bir açıklamayı hatırlatarak bir soru sormuş.
Hı hı.
E, ben sana onu yönelteceğim.
Evet.
E, okul kalabalıkken okula gitmeme kararı almıştın. Çok kalabalık olduğu için.
Evet.
Şimdi Tuncay yalnız, Bahadır okula gidecek mi diye soruyorlar ve neden e, görmüyoruz okulda diyorlar.
Şimdi şöyle.
Tuncay benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok sevdiğim bir dostum.
Hı hı.
Ben bu zamana kadar fiili olarak hiçbir zaman Tuncay'dan ne bir şahsıma yönelik kötü açıklama ne de şahsıma yönelik bir e, hareketini gördüm. Ve Tuncay, ben onu ne kadar seviyorsam eminim ki o da beni o kadar seviyor. Şimdi önceki zaman, evvelki zaman Tuncay e, okul çok kalabalıktı. Çok güzel bir ortam olduğu düşüncesi herkes gidiyordu. Biz de keza ilk zamanlar gidiyorduk.
Hı hı.
Ama bir baktık ki Raşit abi, ben, Noyan, Buket, Yıldız, bütün sanki herkes orada. Şimdi ben Tuncay'a yine yanına gidiyorum. Ama şöyle bir şey oldu artık. Tuncay bir kafasını dinlemesi gerekiyor bence. Ve aynı zamanda eğer şu anda yanlış bir takımda harekette bulunursak, yani ben Tuncay'ın oraya gidersem ya da Tuncay kalkar da bizim yanımıza gelirse, sıcağı sıcağına olan şu aşamada bence insanların, kötü art niyet taşıyan insanların nemalanacağı büyük bir koz veririz. Ve Tuncay da bunun çok iyi farkında, ben de çok iyi farkındayım. Ama biz yine yemek yaparız, yemeği veririz. Tuncay yine meyve yıkar, meyve getirir. Yani bu demek değil ki biz gitmiyoruz. Ben gideceğim. Çünkü Tuncay benim sevdiğim arkadaşım. Ama yalnız olduğu için değil. Tuncay'la vakit geçirmek istediğim için.
Hı hı.
Ve dolayısıyla Tuncay dün beraber vakit geçirdik. Raşit abinin yerine geldi orada semaver çayı içtik. Serkan abi, ben, Tuncay. Çok güzel vakitler oldu. Ama belki oyun oynamaya oraya gideceğim, kitap okumaya oraya gideceğim, sohbet etmeye gideceğim. Gideceğim. Ya bu hiçbir zaman değil. Ama sıcağı sıcağına bence bunlar birazcık beklenilmeli ve insanların eline koz verilmemeli.
Hı hı. Hı hı.
Ama Tuncay'ı ben çok seviyorum. Her zaman da vakit geçireceğim buradaki iki kişiden biridir. Biri Serkan abidir, biri Tuncay'dır.
Bahadır, e, Pota'da ve röportajlarımızda sık sık e, dile getirdiğin bizim zihniyetimiz e, cümlesini bir izleyicimiz demiş ki bizim zihniyetimiz derken Bahadır burada kafe zihniyetinden mi bahsediyor yoksa bireysellik ve tarafsızlık yemini hala geçerli mi?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bununla alakalı benim bir sözüm vardı aynı zamanda. Dedim ki ben demeyi sevmem. Çünkü her şey Allah'ın bilirim. Ben Allah'ı düşünür ve her şeyin sahibi Allah olduğunu bildiğimden ötürü biz derim. Ve ben bütün zihniyetlerimde hem beni destekleyenlerin o düşüncelerini hem de inançlarım doğrultusunda, iyilerin olduğu doğrultusunda.
Hı hı.
Ben asla bir kafe zihniyetiyle e, taşımıyorum. Kafe zihniyeti bu, bu derece kötü falan ya da diğer zihniyet kötü hiçbir zaman demedim. Ama zihniyeti dediğiniz zihniyetle örtüşen, bir paydada yürüyen, doğruluk dediğimiz yolda bazı fikirlerimiz örtüşebiliyorsa bunu ben dışarıda açıklamasını yaptım.
Hı hı.
Ama ben her daim biz dediğimde, çünkü ben demeyi sevmem. Çünkü her şey Allah'ın. Biz demeyi severim. Ve ben biz dediğim zaman Destekleyenlerimi, sevenlerimi, gönül bağı olan dostlarımı düşünerek hareket ediyorum. Çünkü ben burada bir takım kararlar verdim ya da bir takım düşünceler verdiğimde kendim olarak veriyorum. Ama sevenlerimi de düşünüyorum. Çünkü yani benim belki bir amaçta rahatsız olmayacağım ama sevenlerimin aralarından birinin rahatsız olabileceği bir düşünce olabilir. Keza ben de onların neye rahatsız, neye rahatsız olmadıklarını düşünerek hareket ediyorum. Bu onların sözleriyle hareket ediyorum anlamına gelmesin.
Hı hı.
Ama onların neler düşündüğü benim için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bizler burada, ben kendi adıma konuşayım, ben burada yaptığım hareketler ile sevildiğimi, yaptığım hareketler ile desteklendiğimi düşünüyorum. Keza burada bazı başıboş arkadaşlar gibi kötülükler yapıp da desteklendiğimi zannetmiyorum. Çünkü ben burada demek ki iyi şeyler yapıyorum, güzel şeyler yapıyorum ki bunun için destekleniyorum. Ve ben dolayısıyla biz derken ben kelimesinin o ego içeren ben kelimesini vurgulamamak adına ve kesinlikle beni destekleyen, bana gönül vermiş sevenlerimi düşünerek biz diyorum.
Hı hı.
Bunun için.
Ee, geçtiğimiz hafta son kez dört isim dokunulmazlık aldı.
Evet.
Ee, bu son dokunulmazlığı son dokunul baştan alıyorum sorumu. Geçtiğimiz hafta son kez Ütopya'da dört kişi dokunulmazlık kazandı.
Evet. Evet.
Ee, son alınan dokunulmazlıkları nasıl değerlendirirsin Bahadır?
Yani artık dokunulmazlıkların e, Ütopya'da nasıl insanları şaşırtabileceğini inanın çok merak ediyorum. Yani olaya baktığımız zaman dokunulmazlıklar artık öyle bir olaya geldi ki ben Tuncay'ın ve Serkan abinin aldığı dokunulmazlığı yerinde buluyorum. Fakat bu son dokunulmazlıklarda özellikle Dilay'ın aldığı dokunulmazlığı ben kendine dahil olmak üzere çok şaşırtıcı buldum. Yani olaya baktığınız zaman bütün zamanını uyumakla geçiren ve M P üç kalan zamanda M P üç dinleyerek oyuncak araba süren bir kişinin, ütopyası olmayan bir kişinin ve yirmi üç Mayıs iki bin on beş günü Ütopya'ya yalan üzerine destekleyenlerini dahi bu yalana çanak tutan birinin dokunulmazlık alması inanın bizleri inanılmaz şaşırttı. Ve buna kendi grup arkadaşları dahil olmak üzere herkes şaşırdı. Ama bu dokunulmazlıklar birçok şeyin sinyaliydi. Biz bu dokunulmazlıkların daha evvel tekabül eden oylama esnasında veya buraya gelen misafirlerin hareketleriyle bizler çok iyi çözümleyebiliyoruz. Yani bu Dilay'ın almış olduğu dokunulmazlık Belki Semih'e karşı bir seçim e, sinyaliydi. Yani Semih'e belki de şu denmek istiyordu. Biz Murat'ı desteklemiyoruz. Biz senin Dilay'la finale yürümeni istiyoruz. Çünkü destekleyenleri Semih'e Murat'tan uzak dur. Murat seni dibe çekiyor dediklerini biliyoruz. Ve belki de artık Murat'ın bir duruşu olmadığı yüzünden, çünkü otuz sekiz yaşındaki bir kişinin yirmi beş yaşındaki bir kişiye biat ettiği düşüncesiyle artık Murat'tan hiçbir şey olmayacağı düşüncesiyle bence bütün oylar Dilay'a kaymış olabilir. Çünkü olaya baktığınız zaman Dilay dokunulmazlıklar esnasında şöyle bir açıklamada bulundu. Ben bile şaşırdım. Çünkü biz grup olarak oy istemiştik. Pardon, bu zamana kadar her daim dokunulmazlık alan, gerektiği zaman gruptan biri aldığı zaman Murat alıyordu da ne oldu da iki haftadır Murat alamaz oldu? Ha, o zaman demek ki başka bir alternatif olabilir. O da Semih'in açıklamalar yaptım, tablodaki değişimler benim yüzümden dedi. O zaman diyorum ki sen Semih'le alakalı ya da Semih sen Murat'la alakalı nasıl bir açıklamalar yaptın da Murat dokunulmazlıktan düştü ve aynı zamanda Bahadır'la birlikte potaya yazılmaktan korkar oldu. Şimdi olaya baktığınız zaman Dilay'ın dokunulmazlık alması aslında Kuretülayn'a karşı bir tepki de oldu. Çünkü Kuretülayn'ın çok önemli açıklamaları oldu ve Kuretülayn haklı ya da haksız hiçbir şekilde bizi ilgilendirmez. Sadece konuştukları Ütopya kapsamında olduğu için bizi ilgilendirir. Sen beni koruyabildin mi diyor Semih'e. Ama sen onu korudun. Ve dolayısıyla siz artık baş başa finale gidersiniz. Çünkü destekleyenler daha önce şimdi Dilay'a vermek istedikleri mesajı daha öncesinde Kuretülayn'a vermişti. Ve Dilay belki daha çok yeni olmasından, belki bu tür e, oyunlara halen daha idrak edemiyor olmasından bu mesajı alamayabilirdi. Ama ben alacağını düşünüyorum. Fakat olaya baktığınız zaman o dokunulmazlık esnasında çok büyük açıklamalar yaşandı. Ve aynı zamanda oylama esnasında Semih'in bir kıyası oldu. Ve bu kıyasta Semih kendi kendini ele verdi. Kuretülayn'a Dilay'ı kastederek ama Kuretülayn o bana senin gibi davranmıyor dedi. Ve dolayısıyla ikiliyi bir kefeye koydu. Şimdi ben dönüp dolaşırım. Eğer Dilay'ın dokunulmazlık almasında bir mesaj içermiyor ise bu zamana kadar Selin ve Züleyha'da ve aynı zamanda diğer grup mensuplarında, gruba yeni girecek kız adaylarda destekleyenler neden kati bir surette karşı çıkıyorlardı? Çünkü biz buna şaşırdık. Yani dedik ki her gelen Semih'in sevgilisi mi olacak? Ya da her gelen o gruba Semih'in sevgilisi olmak için mi geliyor? Ha, hemen Dilay'a geliyoruz. Çünkü Dilay destekleyenleri, Semih'in destekleyenlerini ve aynı zamanda Murat'ın destekleyenlerini çok güzel bir şekilde kandırdı. Dava dava meselesi diye. Halbuki davadan hiçbir şeylerinin hiçbir şekilde haberdar olmayışlarının, ben Bahadır'ın stratejisi dedim. Murat'a attığım oyla Kuretülay'ın Murat'a attığı o oy ile ortada bir dava olmadığını gözler önüne çıkardı.
Hı hı.
Şimdi ben bakıyorum. Diyorum ki eğer ki bu kız dokunulmazlık alıyor ise bu kız Kuretülay'ı severek Ütopya'ya gelmedi mi? Bu kız Kuretülay'ı dışarıda adına fan sayfası açıp bu fan sayfasının adını değiştirerek buraya gelmedi mi? Ve bu kız Kuretülayn aşığı olduğu için sizler burada bu kıza çanak tutmadınız mı? Ee, şimdi bu kız ben Kuretülay'ı buradaki kızı tanımıyorum diyerek Kuretülay'a saygısızlık yapıyordu. Ve demek ki bu insanlar Dilay'a dokunulmazlık alarak aslında Kuretülay'a karşı da bir mesaj vermek istiyorlardı. Ben Dilay'ın almış olduğu halkın takdirine asla ve asla karışamayız. Ama ben burada bir yarışmacıysam ve burada bu dokunulmazlığı Dilay'dan daha fazla hak edecek insanlar olduğunu düşünüyor isem açıklama yapmakta özgür olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Ben baktığımda Dilay'ın asla ve asla katı bir surette dokunulmazlık hak ettiğini düşünmüyorum. Çünkü zaten buna kendisi şaşırıyor. Allah aşkına Dilay Ütopya için ne yapmış? Dilay Ütopya adına, gelişim adına, üretmek adına Ütopya'ya nasıl bir faydası olmuş? Ve ben kesinlikle e, oturup sorgulanılması aslında Ütopya'da Ütopyası olanların değil, maddi imkanlarla desteklenen Semih'in ve Dilay'ın aldığını düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Hı hı. Bu konuya istinaden yine bir açıklama yapmıştın. Dilay Murat'ın ayağını kaydıracak. E, bu konuya nereden vardın?
Şimdi şöyle bir olay var. Benim şahsi görüşüm Murat, Murat Bey Ütopya'nın bence en tehlikeli insanlarından biri. İnsanlar her daim Semih'i kötü bildiler. Semih kötü, hatta kötünün önde gidenidir benim için. Fakat olaya baktığımız zaman burada Semih'i kullanan, Semih'in üzerinden çıkar ve menfaat güden tek bir kişi var ise o da Murat'tır. Murat her daim o grup içerisinde finalin ikinci adayı olarak gösterilen Altar'ın ayağını kaydırdı. Ve Altar'ın Semih'le problem yaşaması ta Murat'la olan o restorandaki konuşmalardan kaynaklandığını düşünüyorum. Ve aynı zamanda Kuretülay'ın Semih'le arasının bozulmasını Kuretülay'ın söylediği gibi ben Murat'ın yüzünden olduğunu düşünüyorum. Şimdi Murat Bey'e baktığımız zaman zaten bu insanların notlaşmalar ile kendilerine birçok şeyi açık ettiklerini biliyoruz. Fakat Murat'ın amacı birincilik mi? Murat'ın amacı ikincilik ya da üçüncülük mü? Murat'ı ne tatmin ederdi? Önce bunu sorgulamak lazım. Fakat şimdi daha önce grup içerisinde kendini rakip olarak gördüğü ve finale eğer onlar giderse ben gidemem düşüncesi taşıdığı Kuretülen ve Altar'ı burada hedef dışına çıkarmıştı ve bu insanları gruptan at, atmıştı ya da attırmıştı. Çünkü aynı zamanda Kuretülen oylamada çok önemli bir noktaya temas ediyor. Diyor ki bu grupta stratejileri Murat yapar ve yine Semih Murat'ın aklıyla hareket etti diyor. Bak demek ki grupta Murat'ın nedenli egemen olduğunu, fikirlerin egemen olduğunu Kuretülen çok önceden fark etmiş. Ve Semih'in de Murat'ın fikirleriyle yürüdüğünü çok iyi gözlemlemiş. Peki ben şimdi şunu düşünüyorum. Daha önce kendine rakip olarak gördüğü Kuretülen ve Altar'ı harcayan Murat bu sefer Dilay'ı da harcayacak mıydı? Ya da destekleyenleri Murat'ı iki haftadır biz desteklemiyoruz. Birinci hafta dokunulmazlıktan çekti, gücümüz yetmedi ve biz dokunulmazlığı aldıramadık Dilay'a ama ikinci hafta bizler dokunulmazlığı Dilay'a aldırdık dediler. Çünkü olaya bakıldığı zaman Semih'i desteklemeyen, özellikle Kuretülen ile olan bu son dönemlerdeki duruş bozukluğundan ötürü Semih'in birçok destekleyeni Murat'a kaymıştı. Çünkü Murat iki yüz elli gün sonra Semih'in Kuretülen'le arasında olan bu problemlerden sonra adına ilk defa bir selam listesi gelmişti. Ve bunun üzerine kendini bir şey zannederek Semih'e dahi bak kardeşin destekleniyormuş diye çıkıştı. Restoranda bizler bunu kulağımıza duyduk. Şimdi Dilay az önce de açıklama yaptığım gibi eğer ki destekleyenlerin ona vermiş olduğu mesajı alır ise kesinlikle Murat'ın ayağını kaydıracak. Çünkü Dilay'ın nedenli yalancı olduğunu artık Sağır Sultan duydu. Dilay öyle gerekli yerlerde öyle hamleler yapıyor ki bizler şaşırdık. Ben dışarıda panorama programına çıktığımda o kız diye bir kavram üzerine konuştum. O kız. Çünkü Dilay buradayken de ben Altar'la olan konuşmalarında ve ben Semih'le olan konuşmalarında Kuretülen'in ismini duyamıyordum ne yazık ki. Ve o kız diyordu. Ve ben burada kendi bu arkadaşların içerisinde olduğu problemlerin dışında bir de Kuretülen'i savunacak duruma geldik. Ve ben dedim ki yüz yetmiş beş günlük kızı altı günlük kıza değiştiriniz dedim. Çünkü artık o zamanlardan Kuretülen üzerine bir plan içerisinde olduğu belliydi. Ha ne oldu? Dilay'ın Kuretülen üzerine olan oyunu o kızdan döndü bu sefer Duvar saatinin üzerindeki gülümseyen kız. Ne yaptı? Daha sonrasında Kuretülen yapmış olduğu kötülüğü çekmek zorunda kaldı. Çünkü Kuretülen bütün hem Murat'a hem aynı zamanda Altar'la tartışarak kötü yüzünü çıkardı ve Dilay bunu çok iyi kullandı. Dilay'a baktığımız zaman Dilay burada aldığı dokunulmazlıklar ve grubun üçe bölünmesinde Dilay'a yer ayrılmasının en büyük nedenlerinden biri şudur. Kuretülen'e karşı durmuş olduğu ve takınmış olduğu o sert tavırdır. Çünkü bakıldığı zaman Dilay bence hiç masum biri değil. Aynı zamanda o grubun Murat kadar tehlikeli bir olduğunu düşünüyorum. Çünkü oylamada açıklama yaptığını ve aynı zamanda burada bu yirmi üç Mayıs akabindeki bizlere karşı göstermiş olduğu o oyunculuk tecrübesi, söz verip sözlerini tutamaması ve aynı zamanda burada kalmak için nedenli kirli oyunlara alet olması bunu çok iyi göstermişti. Ha eğer ki Dilay destekleyenlerin vermiş olduğu o mesajı alırsa Murat'a karşı bir hamle yapacak. Ha eğer alamazsa vakit çok geçmiş olacak çünkü Murat hamlesini yapacak. Biz bunları her daim belgelerle konuştuk. Ha bu nasıl olacak? Bu belki de Murat'ın Semih'i siz artık ikili gibi görünüyorsunuz, bu sana zarar verir diyerek Semih'i doldurup Dilay'ı bir şekilde elenmesine neden olacak. Ya da Dilay ile arasında daha önce de mutfakta sizler israf ediyorsunuz, sizler israf ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz diyerek azarlamasından olacak. Çünkü bakıldığı zaman Dilay aslında o grupta Kaan'ın elenmesinde çok önemli bir şey fark etmişti. Çünkü dedi ki Kaan elendiği zaman hiç kimse üzülmedi. Ve o an yanında Kuretülen vardı. Ve Kuretülen onu teselli ederken Murat, Kuretülen senden nemalanmak için senin yanına geldi diyerek oylamada Dilay Murat abisine abi özür dilerim haklıymışsın diyerek saçma bir açıklamada bulunuyor. Ha, eğer ki destekleyenler mesajını iletebilirlerse ya da iletmişlerse Dilay çok iyi bir şekilde Murat'ın ayağını kaydıracak. Çünkü baktığımız zaman aslında o kadar büyük döneler var ki bunları anlıyor olabilmek ve çözümlüyor olabilmek gerçekten burada zaman geçirmekle eşdeğer.
Hı hı.
Eskiden mutfaktan çıkmayan Dilay ya da eskiden hiçbir şekilde yüzünü görmediğimiz Kuretülen'in yeri için kendini adapte etmiş olan Dilay şimdi mutfağa girmiyordu Allah aşkına. Şimdi mutfağa girmiyor Dilay. Girdiği zaman da çok kısa. E bu kız zamanla uyuyarak, araba sürerek ve M P üç dinleyerek geçiyor.